Yaklaşık üç buçuk yıldır devam eden ve tüm dünyayı üzen, Avrupa'da hatta küresel ölçekte güvenlik ve istikrarı ciddi şekilde etkileyen bir savaşla karşı karşıyayız. Türkiye savaşın ilk gününden itibaren aradaki husumetin diyalogla çözülebilmesi yoluyla bu savaşın son bulması için yoğun ve samimi bir çaba ortaya koymuş ve bu çaba çerçevesinde de diplomatik görüşmeleri, ilişkileri güçlü bir şekilde desteklemiştir. Bu gayretimiz ve ısrarımız insani dramın bir an önce son bulması içindir. Ülkemizi temsilen iştirak ettiğim bu konferans dolayısıyla da sözlerimin hemen başında bunu bir kez daha teyit etmek ve Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Rusya-Ukrayna arasındaki sürdürülebilir bir ateşkesin sağlanması için Türkiye'nin çalışmaya devam edeceğini vurgulamak isterim. Biz de bildiğiniz gibi altı Şubat'ta asrın felaketini yaşadık. Deprem demiyoruz, asrın felaketi diyoruz. Çünkü on bir ilimizi, on dört milyon vatandaşımızı etkilemiş bir depremden bahsediyoruz. elli bini aşkın canımızı yitirdiğimiz bir deprem ve bu depremden hemen sonra bölgenin ihtiyaçları, iklim koşulları, bilim insanlarımızın, mimarlarımızın, mühendislerimizin görüş ve önerileri doğrultusunda bir çalışma başlattık. Ve on beşinci günde bir taraftan enkazlar kaldırılırken ilk konutlarımızın temellerini attık. kırk beşinci günde ilk konutlarımızı teslim ettik. Ve bugün on bir ilde yüz yetmiş iki ayrı alanda üç bin dört yüz seksen bir şantiyede çalışıyoruz. yüz seksen iki bin mimar, mühendis, işçi kardeşimizle birlikte ve saatte yirmi üç, günde beş yüz elli konut üretiyoruz. Bu gerçekten çok çok önemli bir başarı diye düşünüyorum. yedi gün yirmi dört saat seferberlik anlayışıyla arkadaşlarımız bu çalışmayı yürütüyorlar. Tabii aslında Ukrayna'da yaşanan dram da doğal afetin dışında gerçekleşmiş bir yıkım. Benzer bir yıkım. Yani binalar hasar gördü. Binalar ağır hasarlı, yıkık veya az hasarlı olarak maalesef şu an ayakta duruyor. Dünya Bankası verileri işte buradaki maliyetin yeniden yapılanmanın beş yüz otuz milyar dolar tutarında olduğunu ki sadece enkaz kaldırma maliyetinin on üç milyar dolar civarında olduğu söyleniyor. Bu tabii büyük bir rakam. Ee, ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugüne kadar hem yirmi üç yılda ürettiğimiz bir milyon yedi yüz bin sosyal konutla, iki yılda teslim ettiğimiz iki yüz elli bin deprem konutuyla ki şu an sahada beş yüz bin konutun inşası devam etmektedir. beş yüz bin konutumuz on bir ilde az önce ifade ettiğim kapsamda vatandaşlarımızın ihtiyaçları, iklim değişikliğine uyum, yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı, ısı yalıtımlı ve sıfır atık uyumlu bir şekilde inşa edilmektedir. Ve bu kapsamda Türkiye Cumhuriyeti Devleti Ukrayna'daki dramın son bulması adına her türlü bilgiyi, beceriyi, tecrübeyi paylaşmaya hazırdır. Burada tabii ki bir koordinasyon çok çok önemli. Devletin tüm birimleriyle, yereldeki belediyelerle, dünyanın en iyi mimarlarıyla Ukrayna'nın yeniden inşasının planlanması, projelerinin çizilmesi, ayrıntılı etütlerinin yapılması ve bugünün bu sürece başlanması gerektiğini ben düşünüyorum. Ve Türkiye olarak da biz bu kapsamda her anlamda e, Ukrayna'nın yanındayız. Bu tecrübemizi Ukrayna'ya, Ukrayna'daki kardeşlerimize, vatandaşlarımıza aktarmak için de her türlü desteği vermeye hazırız.